Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda köylüyü tanıtıyoruz. Köylüden direkt başlayacağım ben. Hiç oyalanmak istemiyorum. Kavi fantezi yaşıyor. Resim çiziyor galiba. Böyle ayrılabilecek şekilde ayırdım. Bu arada bacakları da şu şekilde çıkabiliyor da.
Hey, bu arada resim çizmiyorum. Ben popomu çiziyorum.
Sus ya. İşte böyle şu önlük çıkıyor şöyle. Demirci köylülerde bulunur bu. Köylerin çeşitleri vardır. Kitapçı falan. Ama tam olarak ben de renklerini bilmiyorum. İşte köylerde ya bir sus.
Ve karşınızda örümcek adam. Ya oğlum.
Köylerde takas edersiniz. Zümrüt verirsiniz, bir şey alırsınız. Bir şey verirsiniz, zümrüt alırsınız.
Zümrüt zümrüt verirseniz karşılığında üç zümrüt karşılığında alırsınız bir şey.
Aynen, herhangi bir şey falan. Örnek bir şey, şöyle şeyler yapabiliyorlar. Sizden bir tane,
Bu arada enchantlı basılı bir şey veriyor, söyleyeyim.
hayır hep değil, bazen öyle değil, öyle değil.
Bazen yani özel köylüler.
Yani bazılardan. Ee, evet. İşte şimdi şöyle yapılıyor bu. Bunların şöyle bir şey özellikleri var bunların. Diyelim tabii çıkarsa yapabiliyorsun bunları. Diyelim bunlarla diyelim ne yapar? İki tane zümrüte elma verir. Ee, elmaları alırsınız. Yeni bir tane takas çıkar. O takası yaparsınız, yeni takas çıkar çıkar böyle gider. Ee, bu arada bir takastan çok fazla yapınca takas sonlanıyor. Ee, işte bunlarda böyle şey oluyor örnek. Elmas kılıç koyuyorsunuz. Yanına üç tane zümrüt koyuyorsunuz. Size keskinlikle elmas kılıç geliyor falan. Şimdi köylüyü geçelim. Çok anlattım. Saman balyası ne işe yarar? Diyelim hayır, beslemiyor yani.
E, atı besliyoruz. Bu kadar.
At ahırı yapacaksınız. Böyle aynen süs olarak ahıra,
Ve süs oluyor. Bahçenize de süs olarak koyabilirsiniz.
aynen bahçenize böyle at yiyor onu.
At yemekten bıktı.
İşte böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.